Hele sen Göle'nin neyini gördün? 60 kız gelinin boyunu gördün. Sürüden ayrılan koyunu gördün. Göleli gelin.
Merhabalar, marketimize hoş geldiniz. Buyurun efendim. Bu bölüm motor yağları, antifrizler, içecekler, soğuk içecekler, soğuk kahveler. Buyurun efendim, sıcak kahveler, çikolata bölümlerimiz, deodorant, şampuan, krem.
Gölenin dağları.
Bir asırdır yatırım yapılmadığı için herkesin gözü gurbette. Tabii sermayelerini daha çok yatırım yaparak daha çok para kazandıkları için herkes gidiyor. Orada apartman alıyor, dükkan alıyor ve orada yatırım yapıyor. Bazı insanlar da memleketini seviyor. Ya diyor ki ben bu topraklarda göç olmasın, bu topraklar renkli. Bir renk katmak istiyorum bu topraklara ve burada yatırım yapmak istiyor ve göç edenlerin de önünü kesiyor. Bazen de örnek oluyor. Göle ilçesine girerken Göle'ye renk katmış, güzellik katmış. Alpet istasyonunu gezerken Ünal KARAKOYUN iş adamımız oldukça çok güzel dizayn etmiş ve gerçekten caddede geçerken görmezden gelemez. Dolayısıyla bugün böyle bir güzellik yapan, memleketine katkısını, memleketini seven iş adamı Ünal Karakoyun'la dedik ki bir duygularını alalım. Efendim önce kısaca sizi tanıyabilirim.
Tabii ki Mustafa Bey hoş geldiniz. Ziyaretiniz bizi onurlandırmıştır. Ben Ünal KARAKOYUN, Göle doğumluyum. 1984 yılında doğdum. İlk ve orta öğretimimi Göle'de tamamladıktan sonra liseyi Malatya ve Şırnak'ta tamamlayıp üniversite hayatımı Kıbrıs'ta Yakın Doğu Üniversitesi'nde tamamlayarak memleketime döndüm. Evliyim.
Bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ömrüm Göle'de geçiyor. İnşallah da Göle'de sonlanacak.
Başka neler yapıyorsun? Sadece istasyon mu var yoksa?
Yaklaşık 15 yıldır GSM sektöründe çalışıyoruz. Turkcell'in Turkcell İletişim Merkezi Göle Şubesi bize aittir. Biz çalıştırıyoruz. Onunla birlikte son 2 aydır da akaryakıt sektöründeyiz.
Açılış ne? Bir ay oldu zannediyorum.
Bir ay oldu, evet, bir ay oldu.
Hayırlı olsun.
Bir ay içinde bir ayımızı geride bıraktık. İkinci ayın içerisindeyiz. Genç bir şirketle çalışıyoruz. Alpet'le çalışıyoruz. Alpet'in Göle bayiliğini yapıyoruz. Mutluyuz bundan da. Şirketimizle mutluyuz. Devam da edeceğiz inşallah.
Gördüğüm kadarıyla birkaç milyon yatırmışsınız ama gurbette böyle bir para yatırdın mı bir yıl içerisinde iki misli para kazanıyorsunuz. Neden yatırımı gurbette yapmadınız da burada yaptınız?
Herkes aynı soruyu soruyor.
Evet.
Ticaret, tabii ticaret eşittir kar. Bu aşikardır. Bunu hiç kimse saklayamaz. Ben bu yatırımı İstanbul'da yapıp çok kısa sürede de geri dönüşümünü alabilirdim. Onu da biliyordum. Onun da bilincindeyim. Yalnız felsefem hep para kazanmak üzerine değil. Evet, ticaret yapıyorum. Para kazanıyorum. Gölelilerden kazanıyorum bu parayı da. Dışarıdan kazanmıyorum. Kazandığım parayı tekrar memleketime nasıl geri kazandırırım? Hep bunun hesaplarını yaptım. Hayatım boyunca da böyle oldu. Bundan sonra da olacak. Bu ilk değil, son da olmayacak. Bir tane eve ben para kazandırabiliyorsam, o eve bir ekmek götürebilmeleri için aracı kurum olabiliyorsam bu bana paradan daha önemli. O yüzden Göle'ye yatırım yapma kararı aldım.
Başka hayalleriniz var mı yani?
Var.
Var hayalleriniz.
Var, var.
Yani bunu saklıyor musun yoksa sürpriz olarak yoksa?
Yok, her yerde de açıklıyorum.
Peki neler var?
Görüşüyorum da büyük abilerimizle. Diyorum ya biz küçük bir memleketiz. Çok uç bir noktadayız. İmkanlarımız gerçekten kısıtlı. Her anlamda. Bugün çocuğun hamburger yemek istediğinde bile 200 kilometre yol gitmek zorunda kalıyorsun. Sadece bir hamburger ama 200 kilometre gitmek zorundasın.
Erzurum'a kadar gidiyoruz.
Çok mu önemli? Bizim için belki değil ama çocuğumuz için değerli, önemli. O yüzden ben burada bir sonraki yatırımım Allah nasip ederse 20 taneye gencime, 20 tane gencime iş imkanı sağlayacak ufak bir atölye planlıyorum. Şu anda da görüşüyorum.
Hangi dalda?
Büyük ihtimalle tekstil olacak bu. Birkaç abim var, görüşüyoruz. Tamamıyla kar amacı gütmeyeceğiz burada. Tamamıyla sosyal bir proje olacak o. Ama 20 tane evimize, 20 tane gencimize iş imkanı sağlayacağız inşallah.
Yani bölge neden kabul, yani bu yoksulluk kuşatmasından kurtulamıyor bir iş adamı gözüyle? Yani siz burada bir esnaf olarak lobi mi oluşturamıyorsunuz? Buranın sorunlarının çözümü için hükümete doğru dürüst proje mi sunamıyorsunuz? Doğru dürüst bir tane küçük sanayi sitesi yok sizin.
Tabii hani siyasi sıkıntılar var, ekonomik sıkıntılar var. Ülke, dünya farklı bir paralelde dönüyor. Lakin küçüğünden büyüğüne bütün esnafımız yatırım yapmaktan kaçınıyor Göle'ye. Konuşuyoruz. Yani neden yapmayalım? Neden? Göle çok kötü bir yer değil. Çok güzel bir yer. Para da kazandırıyor. Yani kim diyorsa ki ben Göle'de ticaret yapıyorum, para kazanamıyorum, yanlış. Ama her şeyi para üzerine kurarsa tabii ki batıya herkes yatırım yapıyor, batıya koyuyor. Hiç kimse taşın altına elini koymak istemiyor. O yüzden de yatırım yapmıyor. Tabii ki siyasi, ekonomik nedenleri var. İklimimiz çok ağır, şartlarımız çok zor. Her taraftan sıkıntılar var. Ama bu bir sadece bahane olur. Yatırımın önüne geçmek için bir bahane olur. Onlar her yerde var. Her yerde sıkıntı var. Ülkenin her ülkede var. Biz sadece taşın altına elimizi koyacağız. Bireysel olarak, toplumsal olarak ilerleyeceğiz.
Ben de bu yörenin insanı olarak 15-30 yıldır küçük sanayi sitesi kurulacak diye her gelen siyasetçi söz vermiştir, kurulmamıştır.
Evet.
Belediyeyle ufak bir sorunu vardır zannediyorsam. Çok ufacık bir sorunu var.
Evet.
Buradaki küçük sanayi sitesinin kurulması noktasında bir önderlik eder misiniz yani?
O konuda 2-3 ay önce bir görüştüm belediye başkanımızla. Abi dedim, nedir acaba gerçek sıkıntı? Proje desteği verilmiş. Dediğiniz gibi çok ufak bir problem var. Bir miktar var orada. Dükkan karşılığında sanayi sitesinin ödemesi gereken. Eğer bana düşen bir şey varsa başla gözle elimi değil kolumu taşın altına koyarım.
Peki. Efendim devlet oldukça hibe kredileri, ondan sonra serka falan, kırsal kalkınma her yönüyle şey yapıyor yani buradaki teşvik gönderiyor ama teşvik alma bir özürlülüğümüz var bizim.
Evet. Hı hı.
Çünkü evrak vermek, onun evrağın peşinden biraz mücadele vermek gibi bir erincekliğimiz var böyle. Dolayısıyla yani burada Esnaflar Oda Başkanı var zannediyorsam Yılmaz Kaya.
Evet.
Yani yeni bir komite kurup bu kent nasıl ayağa kalkar, bu kent bu yoksulluk kuşatmasından nasıl kurtulur diye yeni bir tartışma başlatmayı düşünür müsünüz?
Olabilir, çok doğru. Devletimiz her yönden katkı sağlıyor. Çok güzel projeler, destekler hem devletimizin hem Avrupa Birliği'nin, diğer kurumların, ajansların hepsinin güzel katkıları var. Tabii burada yönlendirme çok az olduğu için Belki orada sıkıntı yaşıyoruz. Böyle bir komite, bir oluşum, bir grup olursa en başında da ben yer alırım. Yine diyorum elimi değil kolumu taşın altına koyarım. Bu toplum, Göle bizim. Başka kimsenin değil. Bugün ben varım, yarın ben yokum, çocuğum var. Yarın çocuğumun çocuğu olur. Biz her türlü, her şekilde bu oluşumda yer alırız.
Peki. Efendim, sivil toplum kuruluşları çok önemlidir.
Evet.
Dolayısıyla İş Adamları Derneği de bir kentin bazen kaderini değiştirir, bazen de çok önemli yatırımlar çeker. Gördüğüm kadarıyla Göle ilçesinde İş Adamları Derneği yok.
Evet.
Çok sayıda iş adamlar var, mandıracılar var, kaşarcılar var. Dolayısıyla bu kentin kaderini değiştirmek, yatırımları buraya çekmek, hibelerden yararlanmak, kredilerden yararlanmak, Serka'dan kırsal kalkınmadaki o hibeleri bu bölgeye çekmek için tabii ki güçlü bir bilgili, birikimli, okumuş, işin ehlisi, iş adamları bir topluluğuna ihtiyaç vardır. Bir İş Adamları Derneği'ni kurmak ister misiniz? Belki ben de buna vesile olurum.
Vallahi bir vesile tabii ki çok güzel bir şey. Çok güzel Göle'nin yetiştirdiği çok güzel abilerimiz, iş adamlarımız var. Gerçekten konuşuyoruz, görüşüyoruz, fikir alışverişinde bulunuyoruz. Evet, böyle bir düşünce olabilir. Niye olmaz? Hiçbir eksiğimiz yok, fazlamız da var. Oraya göndereceğimiz, taleplerimizi ileteceğimiz o kadar güzel gençlerimiz var ki hepsini değerlendirebiliriz. Bu fikir çok güzel. Biz bunu notumuza aldık. Çok güzel bir fikir, güzel bir oluşum olur. Göle adına olur, gençlik adına olur, ondan sonra ticaret adına olur, potansiyel anlamında olur. Biz bunu değerlendireceğiz ve size de bilgi vereceğiz bu konu hakkında.
Göle siyasi kimliği çok güçlü, kuvvetli olan bir ilçe.
Evet.
Son zamandan sonra böyle boş alana çevirmişler. Yani sivil toplum kuruluşlarının da işlevlerini de azaltmışlar. Bir de birbirlerinin aleyhinde falan konuşuyorlar. Göle siyasi kimliği güçlü, yani çok Türkiye'ye çok önemli mesajlar veren bir ilçe.
Evet.
Dolayısıyla bunu da bir aşmış oluruz. Çünkü birbirimize güvenmeliyiz.
Evet.
Özellikle sırt sırta vermeliyiz. Yüreklerimizi birleştirmeliyiz.
Evet.
Yoksa bu kentler öyle kolay ayağa kalkmıyor.
Kalkmıyor.
Güç çok önemlidir.
Çok doğru.
O yüzden biz hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ ol.
Bizi izleyen arkadaşlar artık Göle İş Adamları Derneği, Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kuruyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Göle ismini yaz oraya. Göle Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kuruyoruz.
İnşallah bu vesileyle de ilk şeyini atmış oluyoruz.
Evet. Peki.
Temelini atmış oluyoruz.
Efendim, gurbette çok zengin iş adamlarımız var. Az önce dediğim gibi yani bu proje olacak ki insanları buraya taşıyasın.
Aynen.
Bir iş adamımız gelmiş şu anda yer arıyor. Ben diyor tekstil falan yapacağım. İşte İş Adamları Derneğimiz olursa Göle'deki bütün yatırımları projelendirirse Yani bir şey sunabilirsin.
Doğru.
Devletin fotoğraflarında yok yani, sorun yok.
Evet, evet. Yok, yok.
Bu konuda mesajınız nedir gurbetteki iş adamlarına? Zaten orası ısınmış, sıcak, küresel ısınma devam ediyor. Amerika'da toplantı yapmışlar. Profesörler demiş ki 20 yıl sonra dünyada en güzel yaşanacak yer Ardahan'dır. Sizden de mesaj alalım. Buyurun.
Ardahan Göle. Gerçekten yaşanılacak bir şehir. İnsanıyla, iklimiyle gerçekten güzel. İnsanlar Göle'ye geldiğinde hep şunu bana diyorlar. Çok sıcak bir milletiniz var. Çok şanslısınız. Evet, biz gerçekten şanslıyız. Dezavantajlarımız var mı? Evet, var. Ama artılarımız da var. O yüzden evet, büyük abilerimiz var. Ciddi anlamda iş adamlarımız var. Bu bize gurur veriyor. Göleliyim, Ardahanlıyım demesi bizi bitiriyor. Her şeye bedel. Ben abilerimden diyeyim. Tek şeyim yani tabii ki ticaret yine demiştim. Kar. O bir noktaya koyuyorum onu. Memleketine, doğup büyüdüğü yere, hatırası olduğu yere, babası, anası, kardeşleri ve çocukluğunun geçtiği yere,
Çocukluk anılarını amanet ettiği.
ettiği yere ufak bir, ufak, çok büyük de istemiyoruz. Çok büyük gerçekten istemiyoruz. Ufak dokunuşlarla gerçekten çok güzel işler yapabiliriz biz Göle'de. Varsa öyle arkadaşlar, ben burada ev sahipliği yaparım. Yine diyorum, elimi taşın altına koymuyorum. Elimi, kolumu taşın altına koyacağım. Ben öncülük edeceğim. Onlar yeter ki bu tarafa doğru gelmeye başlasın.
Evet. Sevgili seyirciler, yani bu ülke hepimizindir. Göç, yani burada insanlar göç ediyor ama yüreğinin yarısını burada bırakıyor. Diyor ya, horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Dolayısıyla artık göçün, gurbette yaşamlar da çok zor. Güzel bir sohbet oldu. Bu sohbetimizden sonra Göle Sanayici ve İş Adamları Derneği kurulursa zannediyorsam gurbetle sıra arasında güçlü bir bağ oluşur ve göçün durması için de yatırımlar yapar. Efendim, yayınımız burada sona erdi. İyi seyirler diliyorum.